Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videoda karşındayım. Bugün dışarıdayız. Biz dışarı çıktık. Biz hava almaya çıktık. Annem İzra'ya çık çık hava al yok bilmem ne şey 20 saati dışarıda hey hay. Değil mi?
Evet.
Onun için biz de çok dışarı çıktık. Biz de bir konuğum var. Ona bir dakika gelsin istiyorum. Bir dakika gelmesi için en iyisi ben konuğu çağırmak istiyorum. Bir ara.
Şimdi şu anda kafeye geldik. Kafede oturduk. Hava almak için bir şeyler yemiş olduk. Hem Atalay'ın YouTube kanalına abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hem yükselttiğimiz için daha da çok, çok mutlu. Hem ben mutluyum hem de Atalay da mutlu. Ben teşekkür ederim. Kafe olarak da Kafe Buru olarak da geldik. Bu şekilde isteyebilirsiniz eğer Atalay Karfan'da mutlu olur.
Belki de burası biraz geldik, yedik, içtik. Ben kivi içtim. Bir arada ona kivi içti. Öyle şey içtik, fotoğrafı çektik, birçok yerleri çektik. Bu da geldik, yine çektik fotoğrafımıza. Çektik, onu kapaklarımıza koyacağım. O için kaç kişi izleyecekler çok merak ediyorum. Bir yana, ya canım, <laughs> pardon. <laughs> Olsun.
Şu anda Kafe Buru olarak isteyebilirsiniz. Kadını de biliyorsunuz zaten. Kafe Buru olarak isteyebilirsiniz. Kafam karıştı, özür dilerim. Atalay Ailesi TV'ne abone olabilirsiniz. Çok da mutlu olun.
<laughs>
Selimcan Boru'ya da ailesine de abone olursunuz eğer. Ben de hem Atalay da mutlu olur hem Selimcan ben de mutlu olurum. Teşekkür ederim. İyi günler.
Biz maçı kızacağım. Mavi kafe. O zaman yavaş yavaş iniyoruz. Yürüyüşü başlasın.
Alo. Ha.
Havalar, havalar, havalar.
Havalar, havalar çok güzel.
<laughs>
İzlemeye devam edin. Sizleri Atalay çok seviyor. Güzel videolar çekiyor biliyorum. Ben de izliyorum.
Evet.
Ben hem abone olamıyorum ama ben başkalarına aboneyim. Ama olacağım, yeni telefonumdan olacağım. Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde Atalay Ailesi TV'ne abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi günler.
Evet. Güzel şeyler. Geldik. Bayağı bir çok eğlendik. Şimdi de çarşıya gidiyoruz. Pazar yeri. İnşallah bitirse çok mutlu olacağım. Eve gitmeyi çok istiyorum. Lütfen yapayım diyorum. <laughs> Gerçekten çok istiyorum. Gitmek istiyorum. Yeter. Yeter, böyle olmaz. Güzel şeyler çıkmaya başladım video çekmeye.
Onun için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Benim için pasta çok da severim. Onun için de son dakikamız kaldı. Onun için de diğerlerine taşıyorum.
Şu anda söz evet istedim. Atalay'dan öncelikle. Aynı şekilde bu videoyu unutmayın. Siz sürekli like istiyor ve bana kutuları istiyor. Ben de onun gibi abone fazla olduğu için çok seviyorum. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
O zaman kapışına geldik.
Kapının üstüne geldik.
Evet, kapışına. Arkadaşlar bu kadar da izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video isterseniz yani en sağlamaya çalışıyor. <laughs>
İyi günler dilerim.
İyi günler diyorlarmış. Ben de videomun son olduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Lütfen like butonumuza yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Seni çok çok seviyorum. Sağlığımda da sevgiyle yolluyorum. Seni seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Şu anda ne zaman Atalay video çekerse gitar çalıyor ama çok güzel çalıyor. Ne zaman isterseniz Atalay TV'ni severseniz Atalay en gitar çalar, böyle piyano çalar. Çok güzel de piyano dersi bekliyor. Dersi videosunu da yaparsa eğer 1000 like olursa eğer
Herkese.
Aynen iyi günler diyorum.
İyi günler, görüşürüz canlarım.